Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Tülin Hanım, sizi kendime istiyorum. Oha!
Ne? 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 Ne?
Hmm.
Ya baba ne yaptın sen ya?
Anne ne diyor bu? Meczup işte meczup.
Ne oluyor lan burada?
Kenan Bey, hani Zehra'yı kertenkeleyi istemeye gelmiştiniz? Bu ne rezalet ya? Ne?
Ya Tülin Hanım, e, çok pardon. E, biz de e, Kemal'e e, Melis Hanım'ı istemeye geldiğimizi zannediyorduk ya.
Ne?
E, şey, yani e, hocanın kafası gidene kadar her şey normaldi ama ne olduysa yolda kafa gitti gene ya.
Fazla naz aşk usandırır Tülin Hanım. Gelin bu işi bir an önce bitirelim. Hemen.
Defolun buradan, çabuk defolun.
Gerçek damat benim.
Ya.
Gerçek damat benim. Gerçek damat benim.
Azgın teki, seni manyak seni. Bırak.
Ne oluyor ya? Kaçamazsın. Aşkımdan kaçamazsın. Bu işi bitirelim aşkım.
Oğlum bu manzaranın hepsinin nedeni sensin lan. Senden intikamımı alacağım oğlum.
Bekleriz bekleriz. Yarım kalan hesabımız var zaten.
Ben şimdi göstereceğim.